Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda Asset Store'dan nasıl asset indiririz ve bunları projemizde kullanmaya başlarız, bunu görüyor olacağız. Ekstradan Asset Store'da indirdiğimiz birçok proje direkt üç D e, oluşturulmuş Unity projeleri için hazırlanmış oluyor. Bunları Universal Render Pipeline'a nasıl çeviririz? Yani U R P sisteme nasıl çeviririz? E, üç D renderlama sisteminden U R P renderlama sistemine nasıl okuturuz bunları? Bunları görüyor, görüyor olacağız. Çünkü bazı materyaller direkt Unity'nin kendi standart shader'ı, yani üç D'deki, e, standart shader'larıyla gelecek bize assetten. Biz bunları U R P, Universal Render Pipeline'a çeviriyor olacağız. Öncelikle Google Chrome'unuza ya da Google Firefox'unuza, Opera'nızda Asset Store'u açıyorsunuz arkadaşlar. Google Asset Store yazmanız yeterli. İlk çıkan siteye girmeniz yeterli olacaktır. İndirmemiz gereken ilk paketimiz Campfire Pack paketimiz olacak. Buraya Campfire Pack yazdığınızda sol en üstteki, e, asset'i indirmeniz yeterli. Bu asset'i indireceğiz daha doğrusu. E, bu asset'in linklerini ben videonun altında paylaşıyor olacağım arkadaşlar sizinle. Öncelikle burada, e, Asset Store'a giriş yapmanız gerekiyor. Sağ üst taraftan login'i görürsünüz zaten. Size tavsiyem Google'la üye olmanız ve Google'la açıyor olmanız bu Asset Store'u. Açtıktan sonra burada Add to my asset yazar. Yani benim assetlerimi ekle yazar. Ondan sonra Open in Unity yazar. Buna tıkladığınızda Unity'nin içerisindeki direkt, e, Pack Manager sekmenizde, pencerenizde buradaki asset'i görmüş olacaksınız. Download diyorsunuz öncelikle. Download dedikten sonra da import diyorsunuz. Import dediğinizde aynı benim size ilk videomda verdiğim gibi bu koşu oyunu paketini vermiştim ya. Bu paketin aynısı, buna benzeri daha doğrusu. E, ekleme yöntemimiz var. Import diyoruz. Hepsini seçtikten sonra import diyoruz ve projemize eklenmesini bekliyoruz. Bunu ekledikten sonra bunun U R P'de kullanılabilmesi için ufak bir ayar yapmamız gerekecek. İndirdikten sonra bakın buraya Campfire Pack olarak geldi. Bu gelenin üzerine demo sahnesini açıyorum. Burada sahneme geçtim. Bakın burası böyle pes pembe bir görüntü olarak geldi. Yani hiçbir objem gözükmüyor ve ekranım tamamen pembe. Bunu düzeltebilmek için üç D, dediğim gibi üç D oyun motoru için hazırlanmış bir, e, asset bu. Biz bunu U R P'ye çevireceğiz şimdi. Edit'e tıklıyorum. Buradan Render Pipeline'a geldim. Universal Render Pipeline'a tıklıyorum. Upgrade, e, Upgrade Project, e, Upgrade Project'e tıklıyorum. Tıkladıktan sonra falan filan düzelt dediğimde bu şekilde benim objelerim bakın gözükmüş oldu. Şimdi şöyle bir şey yapmam lazım ama zemin düzelmedi ve bu arkadaki neymiş? Plane'miş bir tane. Bu düzelmedi. Şu plane'i bir sileyim.
Benim terrain'im yani zeminim de pembe kaldı. Bu zemini düzeltebilmek için öncelikle bakın burada zemine tıkladığımda terrain'in altındaki ayarlar kısmında default terrain olduğunu görüyorsunuz. Bu direkt üç D'deki materyal olduğu için problem çıkartıyor bize. Bizim bunu düzeltebilmemiz için ben asset'in içerisine geldim. İstediğiniz bir klasörün içerisine oluşturabilirsiniz ama ben bir tık düzenli olsun diye böyle yapıyorum. Asset'in içerisine geldim. Sağ tıkladım. Create dedim. Yeni bir tane materyal oluşturdum. Adını da terrain diyorum. Dedikten sonra bakın sağ üst köşede materyale tıkladığımda inspector'ün altında shader kısmı var. Burada Universal Render Pipeline Lit diye bir e, shader vermiş buna. Biz buraya tıklıyoruz. Universal Render Pipeline'e giriyoruz. Terrain'i seçiyoruz. Lit'i tıklıyoruz. Yaptıktan sonra bu materyalimizi alıp Terrain'e tıklıyorum. Ayarlar kısmına geldim. Bakın Default Terrain kısmına Terrain'imi tutup Terrain materyalini tutup sürükleyip bıraktım. Gördüğünüz gibi zemin düzelmiş oldu. Zemin geldi. Yalnız ufak bir problemimiz daha var. Burada benim objelerim biraz böyle parlak, renkli değil gibi, fark ettiniz mi? Yani arkasında bir renk var. Evet ama önü değişik, yani ön tonu değişik gibi duruyor. Bunu düzeltebilmek için e, burada Campfire Pack'in içerisine geldim. Modele tıkladım. Buradaydı herhalde. Buradaki modele de tıkladım. Materyaller var bakın burada. Burada bu objelerimin materyalleri bulunuyor arkadaşlar. Bu materyallerin hepsi bakın burada böyle bir saydamlık var üzerinde, görüyor musunuz? Bunun bir sebebi var. O yüzden şimdi bunların hepsini tuttum. İşaretleyip hepsini aynı anda işaretliyorum. Nasıl yaptım hepsini aynı anda işaretleme? En üsttekine tıkladım. Shift'e basılı tuttum. En alttakine tıkladım. Burada Smooth yazıyor bakın. Bunu fulllediğimde bütün objelerim rengi gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi. Bu ayarı bu şekilde yaptıktan sonra Kontrol S diyorum. Bir kaydediyorum sahnemi ve bununla işim bitti. Şimdi ben ufak bir düzenleme olayı yapmam lazım. Assets'imin üzerine geldim. Sağ tıkladım. Yeni bir tane e, klasör oluşturuyorum. Bunu yapmamın sebebi indirdiğim bütün assetlerin aynı klasörde olmasını istiyorum. Yani benim projem ayrı ve indirerek yaptığım işler ayrı olsun istiyorum. Buraya paketler diye bir klasör oluşturdum. İndirdiğim Campfire paketi de paketlerin içerisine bıraktım. Yeni bir tane paket indirmem gerekiyor benim. Bu indireceğim paketin adı Simple Scroll Snap. Bu paket sayesinde e, biz oyunumuzda karakter seçimin kısmında kullanıyor olacağız. üç boyutlu e, yani U I penceremizi üç boyutlu dünya üzerinde kullanmamızı sağlıyor. Yani iki boyutlu bir nesneyi üç boyutlu dünyamızda gösteriyor. World Canvas diyoruz biz buna. World Canvas. Tıkladım buna. Aynı önceki, önceki indirdiğimiz asset gibi bunu da indiriyoruz.
Open in Unity dedim. Açıldı. Download diyorum. Download dedikten sonra Import'a tıklıyorum. Burada hepsi seçili olacak. Import dedim. Import dedikten sonra bakın buraya Simple Scroll Snap şeklinde geldi. Tuttum bunu paketlerin içerisine attım. Buradaki example'ına giriyorum bunun öğretici kısmına. Her paketin hemen hemen bir example'ı vardır arkadaşlar. Example'ına girdim. Burada bana bir sürü örnek vermiş. Ufak oyunlarda da kullanabileceğiniz farklı yöntemler, farklı e, bu asset'i nelerde kullanabileceğinizin örneklerini vermiş. Biz burada üç D yani altıncı example'ı kullanacağız. İçine girdim, sahnesine giriyorum ve bunun example sahnesini açıyorum. Dediğim gibi Unity'deki bütün assetlerimiz üç D e, açılmış projeler için düzenli gelir. Ve biz bunu U R P çevirmemiz lazım. Şimdi geldim, edit dedim. Render Pipeline, Universal Render Pipeline, upgrade ediyorum burada. Project dedim. Hiçbir şeyi düzeltmedi. Şimdi hiçbir şeyi düzeltmedi çünkü sahnemdeki her şey default materyallerden oluşan objeler. O yüzden e, benim bunlara kendim bir tane materyal vermem lazım. Sırf gösterebilmek için oluşturuyorum arkadaşlar. Kullanacağımızdan değil. Buraya geldim, yeni bir tane materyal oluşturuyorum. Adını yeni dedim. Öylesine bir isim veriyorum. Mesela benim neyim varmış? Zeminde plane oluşturmuş bir tane. Bu plane'imizin materyali bakın default materyal. Yeni oluşturduğum materyali üzerine tutup bıraktım. Şöyle de yapabilirdim. Kontrol Z ile işlemimi geri aldım arkadaşlar. Tutup burada buraya da bırakabilirdim diyecektim. Bırakamadım. Özür dilerim. Bırakabiliyor olmam lazım. Şöyle bıraksam. Büyük bir ihtimalle bunun üzerine başka bir şey geliyor. O yüzden izin vermedi daha demin. Tutup objenin üzerine bıraktığınızda da bu pembelik gider. Yani direkt buraya atmış olursunuz. Şimdi bunun içerisindeki kübümüz vesairemiz, bunlar da default materyallerden oluştuğu için bunların içerisindeki materyalleri de değiştirmem gerekiyor. Şu tıklama işlemini nasıl yaptım? Öncelikle kübe tıkladım. C T R L'ye basılı tuttum. Kapsül, Sphere ve e, silindire tıklamış oldum bu şekilde. Dördünü ayrı ayrı seçmiş oldum. Shift'le ne yapıyorduk? Hepsini altta ne varsa hepsini seçerdi. Ama C T R L tıkladığımızı işaretler sadece. Aynı e, bilgisayardaki klasörlerde nasıl kullanıyorsunuz aynı şekilde burada da kullanabiliyorsunuz. Şimdi bunların hepsinin materyali aynı olduğu için tutup bu kısma bıraktığımda bakın hepsinin rengi gelmiş oldu.
Ee, ben bu projeyi bir çalıştırayım. Bakalım ne göreceğiz burada. Nasıl bir assetmiş yani. Gördüğünüz gibi bir e, plane'in, yani üç boyutlu düzlemde benim şuradaki iki boyutlu nesneyi kullanabilmemi sağlıyor. Normalde bu butonlar iki boyutludur arkadaşlar. Ama bu sahnede ben nasıl görüyorum bunu? üç boyutlu olarak görüyorum. Bunun sebebi ise bakın burada World Canvas oluşturmuş. Bu bildiğiniz sağ tıkladım. U I dedim. Canvas dedim. Bakın buraya yeni bir tane canvas oluşturdum. Bu canvas'ın üç boyutlu hali. Bunu nasıl üç boyutlu hale çevirmiş? Şimdi üzerine tıkladığımızda zaten ayar farkını görürsünüz. World Space'e getirmiş. Canvas'ıma tıkladım. Buradan World Space'e getirdiğimde ve olması, yani sahnemdeki kamerayı da burada tanımladığımda aynı buradaki gibi bir sistem oluşturabilirim. Yani canvas sistemini oluşturabilirim. Ama biz şimdi bununla tek tek uğraşmak istemiyoruz. O yüzden ben projemi durdurdum. Bu content'in içerisindekileri siliyorum. Çünkü ben buraya oyunumda seçeceğim karakterleri koyacağım. Buradaki World Canvas'ı tuttum. Şuradan bir yere prefab olarak kaydetmek istiyorum. Buraya gelip bir tane koşu oyunumun içerisine gelip sağ tıkladım. Create dedim. Daha demin yaptığımı şey yapmayın. Daha deminki çektiğim video çöpe gitti de. Aynı videoyu üçüncü kez çekiyorum şu anda. Koşu oyununuza sağ tıkladım. Create dedim. Yeni bir tane klasör oluşturuyorum. Adına prefabs diyorum. Prefab'ları bunun içerisinde e, kaydetmek istiyorum çünkü. Buradaki World Canvas'ın bakın yanında böyle e, silinik bir resim var. Ben bunu tutup prefabs'ın içerisine attığımda buradaki objenin prefab'ını oluşturmuş oluyorum. Bunu daha da detaylı olarak zaten ileriki bölümlerimizde göreceğiz. Ne anlama geliyor, neden dikkat etmeliyiz ve prefabs'ların önemini çok daha iyi anlıyor olacağız. World Canvas'ımı ben buraya aldım. Bu assetle şu anlık işim bitti. Çünkü ben sadece bunu kullanmak için bu asset'i indirdim. Geri kalan hiçbir şey benim umurumda şu an değil. Şimdi bir tane daha asset indirmemiz lazım. Ee, çünkü sahnemdeki ağaçları oluşturmam için bir asset'e daha ihtiyacım var. Buraya mobil yazıyorum. Mobil tree yazalım. Yani mobilde kullanacağımız ağaçlar. Şu ağaç paketini kullanmak istiyorum. Buradaki assetlerin hepsini videonun altında link olarak vereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Sizi uğraştırmayacağım yani. Bunu projeme entegre ediyorum. Daha önce dediğim gibi üçüncü video çektiğim için indirmiş bulundum bunu. Open Unity diyorum. Download ediyorum. Download dedikten sonra importunu sağlıyorum. Import dedim.
Şimdi bunun indirdiğimizin bir içine bakalım ne varmış. Mobili açalım. Şu ağaç. Ama bakın gövdesi pembe. Şu ağacı tuttum, şöyle bir bıraktım. Hepsini bir sahnemize bırakalım. Ağaçlarımızı bir görelim. Farklı farklı ağaçlar. Çok güzel. Yani mobil için uygun aslında. Öyle ne çok abartı ne çok kötü. Şimdi ben şu pembeliği düzeltebilmek için önce default ayarı deniyorum. Edit'e geldim. Render Pipeline, Universal Render Pipeline düzeltmesini istiyorum. Tamam dedim. Düzeltti. Ama bakın buradaki renkler düzgün mü? Evet ya, düzgün, bir problem yok gibi şu anda. Şunun ayarı zaten kapalı. Evet. Şu olmadığı için alpasını açarsak problem çıkarır bu. Evet, herhangi bir problemimiz yok. Tamam, alpayı da kapattık mı? Şu anda bu asetimizde herhangi bir problemimiz yok. Gövde rengi zaten bu şekilde. Ben parlak zannettim de değilmiş. Mobil için gayet yeterli ağaçlar. Bunun bir şeyine bakalım. Kaç trismiş? bin dört yüz pek mobil için sayılmaz bu aslında ama yani bin dört yüz bilemedim. Neyse, kullanırız ama. Evet, bu paketimizde indirmiş bulunduk. Sonraki videomuzda artık levelimizi tasarlayıp oyunumuzu yapmaya başlıyor olacağız arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.